Biz çok iyi arkadaşız.
Biz çok iyi arkadaşız.
Ece selam. Telefonunun kamerası nasıl? İyi çalışıyor mu?
Evet de ne oldu?
O zaman hemen bana gelmen gerek.
Tamam, hemen geliyorum. Selam. Ee, ne oldu anlat bakalım.
Mutfak bloggerı olmaya karar verdim.
Sen yemek yapamıyorsun ki.
Sence diğer bloggerlar yapabiliyorlar mı? Diğerlerinin nasıl çektiğine bakıp ben de öyle yapacağım.
Peki, burada mı çekeceksin? Benim ninemin mutfağı bile daha güzel. Bu duvar kağıtları. Yok yok.
Of ya, bana hiç inanmıyorsun. Biz çok iyi arkadaşız.
Ağlama. Ben sana yardım ederim. Biz çok iyi arkadaşız. Tamir.
Oley!
Yeşil renk çok moda. Duvarları boyayalım.
Ece, beni bekle.
İşte hazır.
Çok güzel oldu.
Şimdi de sana yeni bir mutfak lazım. Alo Mike.
Selam.
Hatırlıyor musun? Bana bir şey teklif etmiştin.
Buluşma mı?
Yok, ne buluşması? İndirimli mutfak satışı yapıyordun ya, onu getirir misin?
Evet, tabii ki. Hemen geliyorum. Ece, yeni mutfağınızı getirdim.
Harikasın Mike. Ay. Sen çıkarır mısın?
Ece, aslında ben...
Teşekkürler Mike. Ben seni ararım.
Yeni mutfak.
Yardım et.
Vay be. Harika.
Wow.
Kamerada çok iyi gözükecek. Önlüğü al. Peki ne hazırlayacağız?
Ee,
İnternetten bakalım.
Hayır.
Hmm, yok. Ne?
Uh-oh.
Hmm.
Hamburger ve patates kızartması. Sen bir dahisin. Ece, hazır mısın?
Evet, çekiyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün hamburger ve patates kızartması hazırlayacağım.
Zeynep, biraz dön. Gülümse. Yok öyle değil. Gülümse.
Of ya, olmuyor.
Olacak, sadece gülümse. Başladık.
Merhaba arkadaşlar. Bugün hamburger ve patates kızartması hazırlayacağım. Çok lezzetli bir hamburger hazırladık.
Wow.
Şimdi de patates kızartması yapalım. İşte hazır. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Oh be, tamam, videoyu koydum.
Oh.
Çok güzel kokuyor.
Oo, mükemmel.
Zeynep, ne oldu?
Baksana, ne çok izlenme aldım.
Ne yazmışlar?
Saçlarımı çok beğenmişler. Teşekkürler Ece.
Biz çok iyi arkadaşız.